Leve Palestina och krossa sionismen.
Leve Palestina och krossa sionismen. Leve, leve, leve Palestina. Leve, leve, leve Palestina. Leve Palestina och krossa sionismen. Leve Palestina och krossa sionismen.
Och vi har odlat jorden.
Och vi har odlat jorden.
Och vi har skördat vetet.
Och vi har skördat vetet.
Vi har plockat citronerna.
Och vi har plockat citronerna.
Och pressat oliverna.
Och pressat oliverna.
Och hela världen känner till vår
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Avrupa Yakası'ndaki Galata Köprüsü'nün önündeyiz. Bugün özel şehit askerlerimiz için toplandık. Burada Kur'anlar okundu, tilavetler yapıldı, ilahiler açıldı, söyleşiler yapıldı, sloganlar atıldı. Herkes yaptığı hazırlıklarla buraya geldi. Burada biz 6.30'da çıktık ve 8 gibi geldik. Şu anda saat 10. O kadar fazla kişi var ki biz zar zor geldik. Arkamızda gördüğünüz gibi böyle full köprü dolu ve böyle fotoğraflardan da gördü. Az önce burada Filistin için ve şehit askerlerimiz için bittikten sonra yürüyeceğiz. Ben hazırlık olarak dün geceden kardeşimle beraber pankartlar hazırladık. Üstünde gördüğünüz yelekleri hazırladık. Ve kardeşim de pankartlar. O da kendisi yaptı. Özgür Filistin.
Och hela världen känner till vår jord. Leve, leve, leve Palestina. Leve, leve, leve Palestina. Leve Palestina och krossa sionismen. Leve Palestina och krossa sionismen.
Och vi har kastat stenar på.
Och vi har kastat stenar på
soldater och poliser.
Soldater och poliser.
Och vi har skjutit raketer.
Och vi har skjutit raketer.
Mot våra fiender.
Mot våra fiender.
Bugün Galata Köprüsü'nde Milli İrade tarafından yapılmış olan şehit askerlerimiz ve Filistin için bir yürüyüş vardı. Oraya katıldık saat yani sabah namazından öğle namazına kadar sürdü neredeyse. Orada mitingler yapıldı, yürüyüşler yapıldı, böyle ilahiler açıldı, konuşmalar yapıldı özellikle. Elimizden maddi bir şey gelmesine manevi desteklerimizi verdi. Mesela dua, Kur'an okuyarak. Bu benim ikinci oldu. Bir de Üsküdar'da yapılmıştı, Fıstık Ağacı'yla Üsküdar Meydan arası.
Çok kalabalıktı. Böyle hep beraber bir savunmak güzel bir duyguydu aslında. Böyle güçlerimizi birleştirerek Filistin'i savunduk.
Filistin hakkında ne biliyorsun?
Hanzala'nın bulunduğu yer, karpuzun simgesi, ünlü dansları da var. Filistin, Selahaddin Eyyubi'nin fethetti, şanlı Kudüs'ün bulunduğu yer.
Filistin'i seviyor musun?
Evet.
Bugün Gazze'de yaşananlarla ilgili ne söylemek istersin?
Savaşlar oluyor, çocuklar ölüyor, kadın demeden, yaşlı demeden, genç demeden herkesi öldürüyorlar. Böyle yürüyüşlere katılıyorum, duaları okuyorum, Kur'an okunuyor. Ayrıca ben İmam Hatip olduğumdan dolayı okulumuzda ayrıca şarkılar açılıyor, dualar yapılıyor. Böyle hatta öbür hafta şehitlerimiz için saygı duruşuna şey yaparak törenler yapmıştık. Öyle müzikler, şarkılar, ilahiler açılıyor, Kur'anlar okutturtuluyor. Evet.
Bana bir anlatır mısın yani?
Evet, üzüyor çünkü savaş yani kötü bir şey bence. Böyle anlaşmadan, böyle şu anda tam olarak nasıl desem böyle din, dil, ırk fark etmeden ya da yaş fark etmeden herkesi öldürüyorlar orada. Mazlum insanlar, suçlu suçsuz herkes ölüyor.
Världen känner till vår kamp.
Och hela världen känner till vår kamp. Leve, leve, leve Palestina! Leve, leve, leve Palestina! Leve Palestina och krossa sionismen!